Okulların düzenlemiş olduğu yarışma ve programlarda derece yapan öğrencileri eğiten 3 okuldan 13 öğretmene Ünye Kaymakamı Mustafa Demir tarafından başarı belgesi verildi.
Törenimizde de taraflı tarafsız herkes ciddi manada sizleri takdir etti. Çok hoşlarına gittiklerini ifade ettiler. Ben zaten ilçe müdür arkadaşımıza bahsetmiştim. Hakikaten çok güzel şeyler oldu. Katılanların bir kısmı gözyaşlarını tutamayanlar oldu. O da küçük bir şanssızlık yaşandı ama o da elinizde değildi. Barkovizyonda bir problem oldu. O da olmasaydı herhalde çok harikulade bir şey ortaya çıkacaktı. Tabii her türlü marifet iltifata tabidir biliyorsunuz. Siz marifetinizi ortaya koyacaksınız. Biz de sizlere iltifat edeceğiz. İltifat ederken de devlet memurları olan arkadaşlarımızın dosyalarına iltifatımızın yazılı olarak girmesi içimizden geçti. Ben ilçe Milli Eğitim Müdürü arkadaşımız da o da aynı duyguları benimle paylaştı. Ben de zaten biz düşünüyorduk, planlamıştık. Hatta kendisi birkaç kişi daha ilave edebilir miyim diye bir teklifi oldu. Ben dedim birkaç kişiye istediğiniz kadar ilave yapabilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.